Toplamda 15 milyon takipçisi var amına koyayım. Bir 50 bin izlendik miydi? Oradan gideriz Tarık'a deriz ki bize bakla bakla bakla. Bize ayda 50 bin 60 bin dolar ver biz ooo. Ondan sonra açar mıyız açmaz mıyız? Bakarız amına koyayım.
7 Carlsberg mi bitiyor? Aa, dün gece yayın sonrası ben. <laughs> Bana yazın bana. Efes'in bütün günahlarını komplesini bana. Bana bana. Bana. Tamam, hallettik. <laughs> Ya Efes oğlum kaç yaşındasın zaten, günahların anana babana yazılıyor hala. <laughs> Aa, Sağ. Tamam, şaka yaptım be. Tamam.
Ama onlar da biliyorlar ki artık gidecekler.
Serkan.
Biliyorlar, iktidarda kalma ömürlerini uzatmak için zorbalığa başvuruyorlar.
Ankara Mülkiyeliler Bigudisi.
Lüks, şatafattan, gemiciklerden, saraylardan yıllardır hepimize kaybettiren yoksulluk ve sefalet düzenine karşı insanca yaşayacak ücret, güvenceli iş, güvenli gelecek mücadelesinde alan
Bak, sinefil de fark etti. Mustafa Bigdik, hoş geldin. Ya konu nereden oraya geldi acaba? Aa. <laughs> Allah Allah, Allah Allah. Tam ekran vereyim dedim. Orada kalmış. İlk defa uyarıldım. Uyarıldım ama bak. Uyarıldım. Şöyle göstereyim. <laughs> Göğüs uçlarımı göstereyim.
Ekrem Kurum.
Ekrem Kurum.
Yüz görümlüğü ne ya?
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekremoğlu.
Ekremoğlu.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Muratoğlu.
Muradoğlu.
Her biri
Ya adamım ya. <laughs> Peter Dinklage.
Hazreti İsa olduğuna inanan 3
Ne diyor? Sülalesi kaçakçı olan mayın eşeği bir orospu evladı var. <laughs> Dur başta oluyor. Sülalesi kaçak. Bu arada Diamond da Sabaton'da sağ altta her abonelik yayını 2 dakika uzatır diyor. Bizim gibi aç köpek değil oğlum. Bir saat uzattık biz. İşte ya Sabaton'un amacı aslında bu da. 2 dakika yazsam hiç olmaz. <laughs> 2 dakikada kapanır yayın.
Saç olmayan.
Kim o?
Turgut Özal.
Turgut Özal.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekme İmamoğlu.
Ekme İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Büyükşehir Belediye Başkanı.
Tabii ki Mazhar Yavuz. Mazhar Yavuz.
Mahzar.